Herkese merhaba. Bugün Dublo'ya katlanır ayna modülü takacağız. Bu joystick'i aşağı çevirdiğinizde aynalarınız eğer katlanıyorsa bu modül sizin için de uygundur. Genelde Dublo'ların dolu paketlerinde katlanır ayna var ama elle katlanıyor. Biz bunu anahtardan kapılar kilitlendiğinde katlanır, kapılar açıldığında açılır vaziyette olsun diye araya bir orijinal soketlerle beraber hiçbir yeri kesip biçmeden bir modül uyduracağız o araya. Hazır internette Trendyol'da bu modül satılıyor. 400 küsür lira gibi bir fiyatı var. Soketlerini söküp araya bu modülü takıyorsun, soketlerine. Sadece çıkan iki tane kablosu var. Yeşil ve beyaz. Bu kabloları merkezi kilit kablolarını, açma ve kapatma kablolarını döşemeyi söküp bağlayacağız. Şu anda döşemenin üst vidaların gözükmesin diye üstte olan kapakları sökeceğiz. Altta onların vidaları var. Tor 40 numara alyan ile sökülüyor. İşin en zor kısmı bu kapakları sökmek. Biraz zor sökülüyorlar. Evet, şu iki alyan var orada, tork alyan. Tor 40 numarayla onları sökeceğiz. Fabrikanın yapmadığı bir sistem. Arabada katlanır ayna var ama el ile katlanıyor. Bu Megane 2'ler falan da zamanında öyleydi. İçeriden elle katlanırdı. Onlara da modül falan takardılar. Bu da aynı o tarz. Biz bunu yapacağız. Anahtardan kapatınca kapanacak aynalar kendini. Anahtardan açınca açılacak. Öyle bu benim taktığım modül öyle internette dolaşan karma karışık modüller gibi değil. Yani oradan bunu çek, sinyalden onu tak. Öyle bir modül değil. Gayet basit ve güzel bir modül. Linkini video altına koyarım. Sadece soketleri söküp araya gireceğiz. Yani orijinal soketi yerinden çıkartıp o çıkarttığımız yere modülün soketini sokacağız. Erkek soketini. Aracın orijinal soketini de modülün giriş soketine sokacağız. Araya modülü takmış olacağız. Şimdi kapı açma telinin tırnağını söküp yerinden çıkartacağız. Kapı tutamağını, tuş takımını. Çok basit, bir zorluğu yok.
Soketinde bir mandalı var. Mandalın tırnağını çevirdiğinizde soket kendi kendine yerinden çıkıyor. Yani çekmeye zorlamayın. Şöyle bir mandalı var. Mandalı çektiğiniz zaman soket yerinden çıkıyor. Şimdi yine orada bir vida daha var. İç tarafta. O da tork 40. Şöyle göstereyim. Onu da sökmeniz lazım. Eğer sökmezseniz döşeme çıkmaz yerinden. Evet, onu da sökelim. Şimdi yıldız tornavida ile panzitotun kenarında, şu an kadraj dışı görmediğim için müdahale edemedim. Panzitotun hemen o kenarında iki tane yıldız vida var. Onları sökeceğiz. Daha sonra aynanın oradaki kapağı sökeceğiz. Şimdi panzitotu alttan ileri doğru çekerseniz kolayca gelebilir. İsterseniz araya bir plastik bir döşeme sökme aparatı ya da bir tornavida ile zarar vermeden çok kolay bir şekilde atıyor. Yukarıdan kanca gibi geçip aşağıdan klipslere giriyor. Evet. Kapı panzitotunu söktük. Şimdi aldığımız, orada bir demir var, onu da sökeceğiz. Daha sonra aldığımız şey o kapı panzitotunun vidalarının bağlandığı demir. Onun altında bir kablo demeti var. Oraya kabloları bağlamak için, rahat işçilik yapabilmek için onu da sökmemiz lazım. Bu aldığımız roleli bir sistem. Arada bir rolesi var. Böyle orijinal soketlerle araya giriliyor. Daha güzel ve parazit falan yapmasın diye güzelce bez bantla sarıyorum. Sadece şu gördüğümüz yeşil ve beyaz kabloları kapı tetiklerine bağlayacağız. Geri kalanlar soket soketi. Çıkardığımız soketin yerine onu takıp orijinal soketi de diğer girişine takıp araya bu roleyi bağlamış olacağız.
Evet, orijinal soketi taktık. O çıkan yere de arabanın kendi soketini takacağız. Kesme, biçme, herhangi bir arabaya zarar verme yok. İstediğiniz zaman söküp çıkartabilirsiniz. Araca herhangi bir zararı yok. İzolasyon keçesini de takalım yerine. Ses falan, rüzgar sesi falan gelmesin. Tetik kablosunu uzatıp o tetik kablosunu da bez bantla saracağım. Hem parazit yapmaz hem daha güzel gözükür. Bir de bu kabloları geçirirken aracın elektrik tesisatı nereden gidiyorsa oradan geçirin. Kesinlikle üstlerden falan geçirmeyin. Çünkü bu tesisatlar hep döşemeye göre yapılmıştır. Eğer herhangi bir yerden aşağı salarsanız bu kabloyu panzitotun arasında sıkışabilir, şase yapabilir. Yani aracınıza zarar verebilir. Her zaman aracın ne olursa olsun aracın kabloları nereden geçirmişse fabrika, siz de bu sonradan yaptığınız işlemleri aynı hat üzerinden geçirin. Nereden geçmişse oradan. Eğer öyle yaptırıp da bakıyorsanız ki kabloları böyle sağdan soldan sallıyor gidiyor, umurunda değil. Öyle hiç kimseye iş yaptırmayın. Siz de yapmayın. Aracınız zarar görecektir. Bakın şimdi burada bir tane yeşil turuncu bir kablo var. Onu yeşile bağlayacağız. Bir tane de siyah beyaz siyah çizgili bir kablo var. Onu da beyaza bağlayacağız. Rolenin tetiklerini kapının merkezi kilidinden alacak. Ben böyle şey kullandım. Hızlı kablo bağlama eki. Bunlar hem istediğiniz zaman çıkartabilirsiniz. Aracın kablosuna çok mini, böyle 1 milim çapında küçücük bir zarar verir. İstediğiniz zaman söküp çıkartabilirsiniz. Üzerini bez bantla sarıp izole ettim. Söktüğümüz sacı yerine takıp döşemeyi toplayacağız. Çok basit bir işlem. Elinizden geliyorsa korkacak bir şey yok yani. En zor işlem kapı tutamağının oradaki vidalar gözükmesin diye olan kapaklar var. Onları sökmek biraz zor. Bunu da 10 numara anahtarla sökebilirsiniz. 3 tane vidası var orada 10 numara anahtarla. Yani toplamda 3 burada, 2 panzitotun kenarında, 3 tane de şeyde 3, 6, 9, 10 tane vida söküyoruz. Hayır, 8 tane.
10 tane de nereden çıktı? 3 tane sacdan, 3 tane şeyden, 2 tane de panzitotun kenarından. 8 tane vida söküyoruz. Evet, panzitotun ilk önce üstten tırnakları var. Onu kapına geçirip aşağı doğru ittirip klipslerini yerine oturtturacağız. Burada dikkat edilmesi gereken hoparlörün yuvasına oradaki elektrik soketlerinin girmemesi. Vurarak yerine oturtturuyoruz. Yaptığımız işlemin tersini yapıp döşemeyi topluyoruz. Vidaları takarken de ilk önce elle yolunu bulun. Direkt cırcırla, anahtarla ve uğraşmayın. Diz sıyırabilir, vida bozulabilir. İlk önce elinizle rahat dönene kadar elle takın. Kenardaki panzitotun yıldız vidalarını takıyoruz. Şimdi gözüküyor. Videonun sökerken kadraj dışıydı. Evet, onları da bağladıktan sonra bir zor bir işimiz kalmayacak. Evet, soketini de takalım. Soketi yerine takıp mandal gibi bir zımbırtısı var. Onu böyle çevirdiğinizde yerine oturtacaktır. Kapı açma kolunun kancası var. Onu da böyle içine sokup çevir. Çok basit, gördüğünüzde anlarsınız. Bir zorluğu yok. Kancaları var. Kancalarına takıp yerine takıyorsunuz. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Vidalarını falan toplayalım. Şimdi birazdan test edeceğiz çalışıp çalışmadığını. Ben daha önce test ettim ama size göstermek için. Kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Kanalda birçok böyle faydalı videolar var. Bir de ben tamirci falan değilim. Kendi araçlarıma yaptığım işler bunlar. Evet, şu anda deniyoruz. Araç kapanınca aynalar kapanıyor. Açınca aynalar açılıyor.